Ezan seslerine hasret kalmayan anlayamaz nedir gurbette cami. Her şeyi yitirip tekrar bulmayan bilmez ne demektir gurbette cami. Bir ömür günaha batmış kulların, isyan ile geçmiş nice yılların, en sonunda bütün çapraz yolların çıkış noktasıdır gurbette cami. Üç vardiya çalışıp da alınan, şükür diye secdelere varılan, ağlayarak cuma, bayram kılınan alın terimizdir gurbette cami. Eski fabrikadan bozmadır çoğu, bunalan orada alır soluğu. Yaşlılar bilirler var ile yoğu, baba ocağıdır gurbette cami. Kimse birbirini bilmezdi önce, herkesin bir yolu vardı kendince. Çocuklar terk edip bir bir gidince, uyandırdı bizi gurbette cami. Bazı tatillerde, bazı bayramda hasret giderirler senede ayda. Vatan ocağının bir bardak çayda tüten dumanıdır gurbette cami. Memleketten havadisler alınır, gidenlerden göğe haber salınır, tatlı koyu sohbetlere dalınır, bir dost kapısıdır gurbette cami. Hafta sonu cıvıl cıvıl şenlenir, Türkiye'den hatıralar dinlenir. Çocuklar dinini orada öğrenir, sıla olur bize gurbette cami. Bilmem kaç yıl geçmiş yad ellerinde, vatan türkü olmuş hep dillerinde, açık denizlerin sahillerinde, huzur limanıdır gurbette cami. Ya Rabbi bu nimeti verdin sen bize, çok şükür kavuştuk yeniden öze, ne hacet fazlaca kelama söze, Hakk'ın bir lütfudur gurbette Küçük Benli'nin e, şiirini sizler için okumaya çalıştım.
Arif Cami.
Gurbet ellerinden hepinize hayırlı cumalar diliyorum. Cumanız mübarek olsun. En kısa zamanda camilerimize kavuşmayı diliyorum. Bizim buradaki camilerimiz şu anda bakıma alındı. İnşallah en kısa sürede camilerimize kavuşacağız. Hepinize sevgiler, selamlar gönderiyorum. Hoşça kalın.